Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Yeni bir sandık geldi. Neymiş bakalım bu. Arkadaşlar yeni bir sandık geldi ama ne olduğunu bilmiyoruz. Neymiş bu? Anlamadım. Arkadaşlar maça giriyorum. Şimdi bazılarınız bot diyecek. Daha beş aydan beri oynuyorum. Bu yüzden kaybedebilirim yani, yorum, yorumlara sen botsun falan demeyin. Kaybedebilirim.
Rich karımdır. Rich. Siz sikeceğim oğlum. Rich. Rich. Siz sikeceğim oğlum. Manzara sikini göresi.
Anam. Maçta R üç X var.
Rich karımdır. Ha ha. Sikeceğim oğlum sizi. Villa çatı villa.
Arkadaşlar bu arada R üç X'leri
Rich karımdır. İki numara.
Ben kaptan pilotunuz, aynı zamanda da Villa Belediye Başkanınız Fırtına.
Karım. Hayırdır la?
Hepinizi villaya beklerim.
Elinize bir bayrak almış. Elinize bir bayrak almışsınız ya götünüzün başına.
Yallah billah billah. Hayır.
susun ya.
Nuri Bam Bam.
Arkadaşlar böyle de çok kötü kalkıyor. Var ya. Şunları bir, bir, bir gün bir döveceğiz. Vatan hainleri. Ne mermi lazım lan?
Arkadaşlar on ikinci sezondan beri oynuyorum. Silah yok. Hayır, va va var mı? Tim tim. Tim tim. Tim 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 tim. Tim tim. Tim alalım tim. Kavga başlatma. Dostlarım bak, kavga başlatma. Arkadaşlar vuracağım onu. Şerefsiz. Şerefsiz. Arkadaşlar videomuz burada sonlanmıştır. Hepinize bay bay.